Evet, araçlarımız hız kesmeden gelmeye devam ediyor. Bugünkü misafirlerimizden biri ise Emirhan Bey'in aracı DS4. Gel Yılmaz. Sağ arka kapıdan aldığı kordondaki hasar şu şekilde. Üstte bir damarımız var. İlk etapta kordondaki ezikliğin kabasını alacağız. Daha sonrasında damarını kırıp ince ince çubuklayıp işi bitireceğiz. İşlemimiz 200 saat arasında bitireceğiz. %95 oranında bir düzelme meydana gelecek. Müşterimiz aracında kesinlikle boya olmasını istemiyor. Değer kaybını istemiyor. Biz de elimizden geleni yapacağız. Dediğim gibi GÖÇÜK Arena. Göçün tek adresi. Güzelliğine bir bak. Damarımızın kabasını aldık. Şu anda ince ince şişleri şöyle göstereyim. Takım. Medine'den geldi. Şu anda çubukla ince işlerini yapıyoruz. Evet, bir aracımızın daha sonuna geldik. DS4 aracımızın sağ arka kapısını boyasız bir şekilde onardık. Kordonları dent yöntemiyle kabasını aldık. Ardından üstündeki damarı kırarak çubuklama işlemiyle işlemimizi gerçekleştirip bitirdik. Hata yok, boya yok, değer kaybı yok. Aracımız müşteriye teslim etmeye hazır.